Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Selçuklu serimize devam ediyoruz. Geçen bölümde bildiğiniz gibi Abbasilerin sonunu getirmiştik. Yani neredeyse sonunu getirmiştik. Birkaç tane toprakları kaldı ama artık ne ekonomisi var ne nüfusu var. Ve İran'da Marega Hanlığı'nın üzerine gitmiştik ve İran'da büyük çoğunluğu, İran'ın büyük çoğunluğunu kontrol etmiştik. Bu bölümde ne yapıyoruz? Hemen şöyle göstereyim. Büyük Selçuklu formlamayı. Abi buraya doğru devam. Buraya doğru devam. Elimizden geldiğince hızlı bir şekilde toprakları fethetmemiz gerekiyor. Çünkü bir Karahanlı tehlikesi var burada. Çünkü Karahanlı buraları alırsa sıkıntı yaşarız. O yüzden hızlıca oraları alacağız. Ama ondan önce ekonomiyi bir toplamamız lazım. Çünkü paramız az. Hemen şöyle şu 13K'yı silelim. Geri kalan ordu şöyle abi gelin. Gel. Hop. Devam. Bunları da bir silelim. 2.5. Asimilasyon işlemlerini daha tamamlamadık. Onları bir tamamlayalım abi. Evet. Güzel. Tamam. 2 puanımız var. Yönetime verdim. Şurada Azerbaycan'ın bir toprağı var. Bu arada Azerbaycan, evet. Çok enteresan. İki tane Azerbaycan var. Birisi faşist, birisi monarşi Azerbaycan. Evet, şu an enteresan şeyler oluyor. Şuradaki toprak benim çok sinirimi bozuyor. Orayı da alacağım. Tamam abi, hemen. Taberistan'ı alacağım. Şu Abbas'ın kalan 3-5 toprağını da alacağım. Güzel. Evet, paramız da var artık. O zaman orduları dizelim abi şöyle. Taberistan asker basabilir. Biraz fazla. Bastım oraya. Tamam abi. Buraya da yani bir toprak için yeter bunlar. Evet, para da bitti. Böyle Taberistan'a dalıyorum. Azerbaycan'a da dalıyorum. Zaten faşist Azerbaycan bitti abi. Gerçi bu faşist değilmiş. Neyse. Güzel. 6K oradan. Şöyle. Sen ikiye bölün hocam. Güzel. Devam.
Anam o ne? Taberistan orada toprağı varmış. Görmedik. Sıkıntı yok. Alırız. Şöyle devam. Gerçi bu buraya gelmez ya. Bir tur para çekelim şuradan. 9 turluk olsun. Şöyle. Heh. Güzel. Devam. Sen buraya, sen buraya. Tamam ya, bunları direkt gönderelim. Zaten çok güçlü değil Azerbaycan. Evet abi, bittiler. Azerbaycan bitti de Taberistan hala var gözüküyor. Ha, burada toprağı varmış lan. Devam. Evet abi, ikisi de tamamıyla yok oldu. Güzel. Tüm toprakları alıyorum. 19. Güzel. Sil abi orduyu. Eksi 50k para nedir ya? Evet. Şunu da sil. Tamam, biraz para. Gelsin abi. Asimilasyonları da yapalım. Üçüncü sıraya yükseldik bu arada. Güzel. Gayet güzel. Evet, bir tur bu arada para biriktirip şöyle bir araştırma basacağım. Çünkü çok geride kaldım. Hemen bakalım abi. Teknoloji. 0.52, Fransa 0.73. Yani bayağı gerideyiz. Fransa'yı yakalamamız lazım. Ama herhangi bir koalisyon yeme ihtimaline karşı ya da arkalanmaya karşı önlem almamız lazım. Gerçi Memlük bize vurabilir. Vurma. Neyse, kabul etmedi ama. Neyse ya, bir şey olmaz çok. Araştırmaya bastım. Şöyle teknoloji. 0.54, 55, 56 ama yok abi, ben gelmem. Evet, para yetmedi ha. Biraz daha para basacağım. 8 puan geldi. Yönetimi 15 yap. Vergiyi 5 yap. Araştırmaya ver. Bir 200k para basalım. Tamam.
61, 62. Bu 70 seviyesine çıkarsa şimdilik yeterli olacak. Gelirimiz de bayağı artacak muhtemelen. Eyyubiler savaş açtı. Evet, koalisyon yedik. Ya vallahi gerek yok. Hiç böyle şeylere zahmet vermeyelim ya. Vallahi size zahmet olmasın. Yok abi. Evet. Çok güzel. Harika. 5 puan daha gelmiş. Bunu 20 yaptım. Bunu 16 yaptım. 11K gelir oldu şu an. Çok güzel arttı gelirimiz. Süper. Normal şartlarda Eyyubi'yi yemeyecektim. Ama kendi istedi. Madem çok istiyorsun, kırmayalım seni. Güzel. Şuradaki adayı alalım. Abi bu ne? Kral. Evet. Dal abi. Sen 400 az ama ya. Bu 400 az, biraz asker basalım oraya. Ne yapıyorduk? Heh. Burada asker basmamız lazım. Sen git buraya. Hatta abi Eyyubilerle barış mı yapsak ya? Şöyle veriyor mu? Heh, çok güzel barıştı. Tamam, zaten Eyyubilerin üstüne gitmeye uğraşmayacağım. Onlar da bize gereken toprak yok. Tamam, güzel. Abi şurada Anadolu toprakları var ya, çok sıkıntı çıkaracak bize. Deşti Kıpçak 5. sıraya yükselmiş. Adam savaşta herkesi yemiş. Vallahi çok zor olacak bu Kıpçak savaşı. 254K, 286K bizim ekonomi, tamam. Şimdi herkes şuraya gelebilir mi? Sen de buraya gitme. Gitme buraya. 8K ordu. 10K gelir. Çok güzel. Şimdi bu 8K orduyu hemen şu sınıra dizelim. 1.5. Zaten Abbasi artık çok güçlü bir ülkede olmadığı için. Ya bir gelmeyin lan. Salın bizi. Yeter. Güzel.
Evet, bir barış, bir barış. Tamam. İşte böyle oğlum ya, işte böyle. Şimdi Abbasi artık kalan toprakları bağ ver. Hatta seni savaşmadan alabilir miyim ya? Alamadım. Ama alabilirim. Alabilirim. Şöyle yapalım. Şimdi alabilirim diye düşünüyorum. 25K. Çok güzel. İşte böyle abi. Hiç kan dökülmesine gerek yok. Şimdi bir bakalım. Burada Fadıl var. Fadıl'dan o toprağı almak için onu bir yiyelim. Ama hatta ben Fadıl'la da savaşmayacağım. Biraz hakaret edelim. Ultimatomla işini bitirmek istiyorum. Ki kabul edecektir muhtemelen ama biraz ordu basmamız lazım. Fadıl daha güçlü. 16K bas. Bir tur daha bas. Tamam. Artık kabul eder. Ultimatom, eyalet. Koçum ver hepsini. İşte böyle abi. İşte böyle. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel. Bu arada Bizans daha da küçülmüş. Yani eski müttefikimiz. Evet abi, sıra nereye geldi? Bakayım Sistan neymiş? Tam Sistan'ı alalım. Şöyle, hatta Sistan'ı da aynı taktikle alabilir miyiz? İlişkimiz iyiymiş ama. Şöyle biraz hakaret edelim kendilerine. Güzel. Biraz daha, biraz daha. Tamam. Yok, vasal istemiyorum. Bana eyaletleri verir misin güzel kardeşim? Çok güzel. Bakalım verecek mi? İşte bu ya. Harika. Kan dökülmeden alıyoruz işte elemanları. Hatta sen de Harzemşah. Harzemşah'cığım. Gel bakalım. Süper. Vallahi hakikaten çok iyi. Bayağı aldık. Burada bir Umman var. Ama Umman güçlü tabii. Bu arada Eyyubilerden toprak almamız gerekiyormuş galiba. Evet. Bakın şurada iki toprak var. Karahanlı'yla da savaşmamız gerekecek. Yani bilemedim. O zaman ne yapıyoruz abi? Karahanlı'dan şu toprakları alıp bölümü bitiriyoruz. Sağlam bir savaş olacak. Çok sağlam bir savaş olacak. Bakacağız abi.
Ama bu kadar fazla koymayacağım. Hepsini yarıya böl. Hepsini böl abi. Hadi. Şöyle. 10K ordu gördüm orada. Biraz fazla böyle 300 bin basalım. Hadi bakalım. Burada neden basamadım? Çünkü asimilasyon yapmadım. Maalesef tabii. Tamam. Biraz tur geçsin. Yok hocam yok. Gelmiyorum savaşa mavaşa. Burada 30K ordumuz varmış zaten ya. Dur onları koyayım şöyle. Git abi. Sen de git. Sen şöyle. Tamam. Yani paramız var. Sıkıntı çıkarsa basarız. Haydi bakalım abi. Şu toprakları bir alalım. Gerisi sonrasının işi. Şimdi sen şöyle ikiye bölün. Güzel. Muhtemelen bu toprakların hepsini alamayacağım için biraz ilerlemem lazım. Bakalım nasıl bir ordu basmış kendileri. Sen şöyle ikiye bölün hocam. Bakalım hadi. Daha demin 10K ordusu vardı. Niye burada yok şimdi? Kral ne yapıyorsun lan? Veriyor musun toprakları? 5 puan. Hadi 3 şuraya da alalım. Burayı da alalım. Ha, abi çok güzel ya. Harikasın. Tamam aldık ya toprakları. <laughs> Tamam güzel. İran'ın artık tamamına hakimiz. Bu bölümlük bu kadar olsun. İzleyen herkese teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.